Geçen hafta sıvılaşma nedir onu anlatmıştık beraberce, anlaşmıştık. O konuda biraz çalışmıştık. Ve deprem yönetmeliğinde sıvılaşma ile ilgili bahsi geçen paragrafları beraberce okumuştuk. Geçen haftaki konumuzda biz şuna vurgu yapmıştık. Demiştik ki sıvılaşmanın değerlendirilmesiyle ilgili farklı yaklaşımlar var. Ancak deprem yönetmeliğimiz sıvılaşma ile ilgili detaylı açıklamayı standart penetrasyon deneyi aracılığıyla bunun standart penetrasyon deneyi sonuçlarına bağlı olarak bir değerlendirme yapılmasını açıklıyor bize. Şimdi biz ona bakacağız beraberce. Ondan sonra sıvılaşma var. Tamam, geçen hafta gördük. Sıvılaşma ile ilgili belki depremi sönümlüyor ve yapılarda göçme dediğimiz kavram olmadan taşıma gücü ve oturma problemleri oluşturuyor ama binada işte İzmir depreminde gördüğünüz gibi işte böyle binalar iskambil kağıdı gibi yıkılmıyor etmiyor ama gene de can kaybını minimuma indirse bile bir risk var ortada. Bununla beraber de mal kaybını da önlemek gerekiyor. Bu durumda yapacağımız çalışmalar var, farklı çalışmalar. Bunlardan bir tanesi sunumda gördüğünüz jet grout kolon ile zemin iyileştirme çalışmalarının yapılması. Şimdi öncelikle deprem yönetmeliğimize tekrar bakacağız. SPT ile nasıl sıvılaşma analizi yapılır onu değerlendireceğiz. Ben şimdi size bir ekran paylaşacağım. Yarım dakika sonra kapatacağım. Sizin ekranı görüp görmediğinizi kontrol edeceğim, soracağım. Eğer bir problem yoksa tekrar ekranı paylaşıp devam edeceğim. Şimdi paylaşıyorum ekranımı arkadaşlar. Görebiliyor arkadaşlar ekranı. Bir problemimiz var mı? Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi tamam gitti. Tekrar paylaşacağım ve o ekran üzerinden devam edeceğiz. Bu paylaştığım ekran TBDY Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği 2018 arkadaşlar. Devam ediyorum. Başlayalım şimdi. Neler anlatıyormuşuz görelim. Şimdi bu sıvılaşma kapsamındaki bilgiler TBDY 2018'de 16. bölüm Ve 16B'de ise, şu üzerini çizdiğim bölümde ise SPT'ye dayalı analizler nasıl yapılır onu bize gösteriyor. Şimdi biz SPT deneylerini nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle bir beraberce kabaca tekrar edelim. Bir kaşık dediğimiz bir şeyimiz var, ince tüpümüz var. Bu tüpümüzün çapı belli, boyu belli. Bu üzerinde belirli bir ağırlık ve bu ağırlığın belirli bir yükseklikten düşürülmesi üzerine bir sistem kurulmuş. Bu sistemle bu ağırlık düştükçe her 15 santimetrede bir bu kaşık dediğimiz ince tüpün zemine ne kadar girdiğinin kaydedilmesiyle elde edilen ne deneydi? İstediğimiz seviyeye geldiğimiz zaman biz ne yaptık? Her 1,5 metrede bir SPT yapacağız demiştik eski konuşmalarımızda, eski derslerimizde. Diyelim ki 5,5 metre, 1,5'ta yaptınız, 3'te yaptınız, 4,5'ta yaptınız, 6. metredesiniz. 6. metreye geldiniz. SPT deneyine başladınız. Vuruyorsunuz, vuruyorsunuz, yüksekten indiriyorsunuz. İlk 15 santime girişi kaydediyorsunuz. Diyorsunuz ki ilk 15 santim girmesi için bu tüpümüzün 7 vuruş gerekmiş. Hemen not alıyorsunuz. Sonra ikinci 15 santim giriş için vuruşları saymaya başlıyorsunuz. 1, 2, 3. İkinci 15 santim giriş için diyelim ki 8 vuruş gerekli. Sonra üçüncü 15 santim için, üçüncü 15 santim giriş için de 10 vuruş gerekli olduğunu düşünelim. Bizim işte bakın burada 16B211'de araziden elde edilmiş ham SPT verileri N ile gösterilen değer arkadaşlar, N ile gösterilen değer sizin arazide ölçtüğünüz ikinci ve üçüncü 15 santim SPT tüpünün zemine girmesi için gerekli olan darbe sayısı. Ne demiştik? İlk 15 santimde 7, ikinci 15 santimde 8, üçüncü 15 santimde 10 vuruş gerektiğini söylemiştik. Örnek vermiştik. Demek ki benim SPT değerim ne olacak? İlk değeri atacağım. İkinci ve üçüncüyü toplayacağım. 8 artı 10, 18 olacak. 18 ne benim? Buradaki değeri.
Değerim neymiş? 18. Ama diyor ki burada N160 diye bir kavram var. Bakalım bu N160 değeri neymiş? Onu beraberce görmeye çalışalım. N160 değeri bizim bu arazide elde etmiş olduğumuz N değerinin CN, CR, CS, CB ve CE gibi katsayılarla çarpılarak düzeltilmiş hali. N160'ı elde etmek için öncelikle bu ham SPT değerini CN katsayısı ile çarpıyormuşum. CN katsayısı neymiş? Buradan okuyalım bakalım. CN kohezyonsuz zeminlerde uygulanan jeolojik derinlik katsayısı. Bir daha okuyalım. Kohezyonsuz zeminlerde. Demek ki ben SPT'mi yaptım. Şimdi SPT'mi yaparken bu SPT kaşığının içine, tüpün içine numune dolacak. Ben bu numuneyi laboratuvara getirdim. Elek analizi yaptım. Likit plastik yaptım. Doğal su içeriğine baktım. Ve tanımladığım zaman bu zemin diyelim ki siltli kil, kohezyonlu bir zemin. Dolayısıyla orada ben arazideki N değerimi CN'le çarpmıyormuşum. Neymiş? Kohezyonsuz zeminlerde sadece neyi kullanıyormuşum? CN katsayısını kullanıyormuşum. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu çok önemli. Peki bu CN değeri ne? CN değeri 9.78 kök içinde 1 bölü sigma ve 0 üssü. Burada sigma ve 0 üssü hangi derinlikte deneyi yapmış isek oradaki efektif düşey gerilmeyi veriyor bize. Bakın burada 9.78 bir katsayı, bu bir atmosferden kaynaklı zemin içine, kök içine aldığınız zaman 100 kilopascal yapıyor. Birim kilopascal olduğu için efektif gerilmenin birimini de kilonewton bölü metre kare alıyorsunuz. Bunu karıştırmıyoruz. Birimimizin kilonewton bölü metre kare olması gerekiyor. Peki ikinci dikkat edeceğimiz şey ne arkadaşlar? İkinci dikkat etmemiz gereken nokta Sayısı 1.70'ten büyük olamazmış. Siz mesela bir derinlikte hesap yapıyorsunuz. CN değeriniz o kohezyonsuz zeminde 1.78 çıktı. Siz diyorsunuz ki dur, benim CN katsayım 1.70'ten büyük olamaz diyorsunuz ve oraya 1.78 yerine 1.70 yazıyorsunuz. Şimdi bu CN'i anladık ve CN ile ilgili bir sorunumuz kalmadı diye düşünüyorum. Şimdi diğer katsayılarımız neymiş ona bakalım. CR tij boyu düzeltme katsayısı. CS numune alıcı tipi düzeltme katsayısı. CB sondaj delgi çapı düzeltme katsayısı. CE ise enerji oranı düzeltme katsayısını göstermektedir diyor. Şimdi bu katsayıları hep beraber inceleyeceğiz. Ama bizim için en önemli katsayı burada CE enerji düzeltme katsayısı. Bakın buradaki 60 ile gösterdiği bize diyor ki benim kullanacağım tablolarda, abaklarda ve hesaplardaki değerim düzeltilmiş en değerim 60 ile gösterilen %60 enerji seviyesine göre belirlenmiş SPT değeri. Bu 60 benim enerji seviyemi gösteriyor. Dolayısıyla ben burada CE ile büyük bir ilişki içinde olmam gerekiyor. Diğerlerine de bakacağız şimdi. Ama diğerleri aslında baktığınız zaman olayı çok fazla değiştirmiyor. Bunlarla ilgili tablolar var. Onlara bakalım şimdi. CE neymiş? Bakalım. Güvenli tokmak, halkalı tokmak, otomatik darbeli tokmak adı altında 3 tane ayrı bu tokmak dediğimiz zaman yanlış anlaşılabilir arkadaşlar. Bu makinenin enerjiyi, yani bu yükü, ağırlığı sisteme verirken nasıl bir mekanizma yardımı ile verdiğinin bir göstergesi. Yoksa tokmağın ismi değil. İşte bu halkalı tokmak, bu tokmağın adı halkalı, bu tokmağın adı darbeli değil. Bu tokmağın Bu tij bir tij yardımı ile ilgilendiğimiz bizim SPT kaşığına yükü aktarırken ki sistemin adı. Siz makinenizi kullanırken şuna dikkat ediyormuşsunuz. Güvenli tokmak kullanıldıysa bu CE değerini 0.1, halka 0.45'te 1 arasında, otomatik darbeli tokmak kullanılmışsa 0.9 ila 1.60 arasındaymış. Şimdi bunlar makinelerin enerji miktarlarının standartizasyonlarına bağlı olarak, belirli kalibrasyon ölçümlerine bağlı olarak seçiliyor. Ama bu metoda hemen şöyle bir geriye dönüp bakarsak, şöyle bir hatırlatma yapalım. Neydi hatırlatmalarımızdan bir tanesi? Bizim mesela XA sistemleriyle ilgili bir neyimiz vardı? Ders notumuz vardı. XA sistemleri hakkında genelgemiz vardı. Orada mesela der ki bize SPT deneylerinizi otomatik darbeli tokmak ile yapmak durumundasınız der. Dolayısıyla bu tabloda dahi ne yapmanız gerekiyormuş? Örneğin siz bir XA kazısı ile ilgili bir çalışma yapıyorsanız buradaki CE katsayınızı dikkate alırken seçeceğiniz makine otomatik darbeli tokmak olmalı. Şimdi diğerlerine bakalım. CR tij düzeltme katsayısı. Şimdi bu katsayıyı nasıl kullanıyoruz ona bakalım. Şimdi deneyimizi her 1,5 metrede bir yapıyoruz demiştik. Deneyimize başladık. İşte 1,5 metrede yaptık. 3. metrede yaptık. 4,5 metrede yaptık. 6. metrede yaptık. Demiş ki siz 3 ila 4 metre aralığındaysa tijiniz, yükü aktardığınız tijiniz, nasıl anlatıyoruz şimdi biz bunu? Bir tane ona bağlı bir tij var. Tijin üzerine de ne düşüyor? Bir ağırlık düşüyor, bir tokmak düşüyor. İşte bu tij o derinliğe kadar kaç metre ise bu derinliklere bağlı olarak bir düzeltme yapacaksın diyor. 10 metreden derinde ise burada bir düzeltme yapmana gerek yok diyor. Şimdi bu CS, bu da numune alma tüpüne bağlı.
Bunlar standart numune alıcılar, iş tüpü olan ve iş tüpü olmayan numune alıcılar. Bunların arkadaşlar şu anda görsellerle desteklemediğimiz zaman sözel olarak anlatılması biraz zor. Ben de inanın şu anda ne derler, bununla ilgili görseller hazırlamayı unutmuşum. O yüzden daha sonra ben bunu izlemeye çalışayım. CB ise sondaj çapı ile ilgili düzeltme. Şimdi ilk önce ilgili derinliğe inerken ne yapmak durumundasınız? Bir sondaj yapmak durumundasınız. Bir delgi yapmak zorundasınız, değil mi? Delginizi yaparken yapmış olduğunuz delginin çapı 65 mm ile 115 mm arasındaysa bu CB katsayınız 1. Çap 150 mm ise 1.05, çap 200 mm ise 1.15. Ne yaptık? Buradaki bütün katsayıları bulmuş olduk. Şimdi tekrar sunumu paylaşacağım TBDY'yi. Burada ise yeni bir kavram öğreneceksiniz. N60'ı biliyordunuz, N160'ı biliyordunuz. Bir de N160F diye bir değer kullanacağız şimdi. Hadi bakalım onu beraberce incelemeye başlayalım. Burada bakın yeni bir kavramımız var. N160F. Bu N160 bildiğiniz 60 F ise fine content'ten geliyor. İnce tane içeriği. Burada F ile gösterilmiş. İnce tane içeriğini ise burada IDI ile göstermiş. Bu IDI şuna eşitmiş. N160F eşittir alfa artı beta çarpı N160 değerine eşitmiş. N160'ı biliyoruz. Peki alfa ve beta neymiş? İnce tane içeriği %5'ten küçük ise, bu ince tane içeriği dediğin ne arkadaşlar? 200 nolu elekten geçen tane çapı yüzdesi. Bu şekilde ise alfa 0 beta 1 alınacakmış. İnce tane içeriği %5 ile %35 arasındaysa beta bu şekilde ise buradaki eksponansiyel E üzeri anlamına geliyor. İnce tane içeriği %35'ten büyük ise alfa 5 beta 1.2 alınacakmış.
Bakalım şimdi ne yapacağımıza. Beraberce devam edelim. Bizim bir sıvılaşma direncimiz vardı. Sıvılaşma direncimizi hesaplamak için standart bir büyüklük olan 7,5 moment deprem büyüklüğüne bağlı olan buna karşılık gelen çevrimsel dayanım oranı dediğimiz CRR'ye bağlı olarak çevrimsel dayanım oranı, ama hangi büyüklüğe göre? 7,5 büyüklüğüne göre elde ettiğimiz bir değere bağlı olarak ne elde ediyormuşuz? Sıvılaşmaya karşı zeminimizin direncini elde ediyormuşuz. Buna biz TOR diyormuşuz. Bu teori ne işimize yarayacaktı? Hemen şöyle yukarı çıkalım. Hemen şöyle yukarı çıkalım tekrar. Hemen çıkalım, çıkalım, çıkalım. 16 3'te. Pardon, pardon, çok gittim arkadaşlar. TOR bölü TO deprem 1.1'den büyük olmalıymış. Şimdi ben önce TOR'yi hesaplıyorum. Sonra TO depremi hesaplayacağım. İkisinin neyine bakacağım? Oranına bakacağım. Neymiş diye. Tekrar 16B eke geliyorum. Ek 16B'ye. Bunları gördük. Bu TOR değerimiz CRR M7,5 çarpı CM çarpı sigma V0 üssüne. Şimdi sigma V0 üssü o derinlikteki efektif gerilme değeri. Düşe M7,5 ise bakın buradaki formülle hesaplanıyor.
Tamamı ile N160F, yani elde ettiğimiz N1 değerinin ince tane içeriğine göre düzeltilmiş hali ile hesaplanıyor. Başka bir katsayı yok bakın, sadece N160 F değeri var. Ama burada 7,5 katsayısı olduğu için örneğin sizin depreminiz diyelim ki 6,5 büyüklüğünde, 6,5 büyüklüğünde bir depreminiz var ise siz bu CRRM'i 7,5 büyüklüğüne dönüştürmek için bir büyüklük düzeltme faktörü kullanıyorsunuz. Buna işte bu formüldeki CM değeri deniyor. CM değeri 10 üzeri 2.24 bölü MV üzeri 2.56. Ne dedik? Sizin örneğinde depreminiz 6,5 sa 6,5 üzeri 2.56 olacak. Siz şimdi zemininizin direncini ölçmüş oldunuz. Peki başka neye bakacaksınız şimdi? Depremin oluşturduğu bir kayma gerilmesi var ki ikisini orantılıyasınız. Bu da 0.65 çarpı sigma ve 0. Bakın yukarıdaki efektif gerilmeydi. Bu toplam gerilme çarpı 0.4 SDS çarpı RD katsayısına eşit. Bakalım buradaki değerlerimiz neymiş? 0.65 nereden geldiğini şu an için bilmenize gerek yok. SDS değerine nereden bakıyoruz arkadaşlar? Deprem yönetmeliğinde bizi nereye yönlendiriyor? Türkiye deprem risk haritasına yönlendiriyor. Orada ne yapıyorduk? İşte DD1, DD2 deprem düzeylerine bağlı olarak mesela işte zemin, yerel zemin sınıflarına bağlı olarak SD1'leri, SDS'leri hemen oradan bakıyorduk. Bu neydi? Kısa periyot tasarım spektral ivme katsayısını gösteriyordu. Bunu Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği haritasından alıyorduk. RD ise gerilme azaltma katsayısı diye bir katsayı. Bu tamamen sizin hangi derinlikte inceleme yaptığınızla ilgili bir katsayı. Burada işte 9.15 metreden küçük bir derinlikte işlem yapıyorsanız RD, 9.15 ile 23 metre arasında yapıyorsanız bu katsayı. Ama şimdi bakın burada enteresan bir durum var. 23 metre ile 30 metre arasında şu, 30 metreden büyükse RD katsayısı bu diyor. Biz bu konuları anlatırken ne demiştik? Aslında yönetmelikte de öyle diyordu. Biz diyorduk 20 metre derinliğe kadar olan kısımda sıvılaşma meydana gelir diyorduk. Peki bunları niye vermiş? Onun açıklaması ileriki dönemlerde. Bu kadar. TOR'yi TO depreme bölüyoruz ve ne yapıyoruz? Sıvılaşma analizimizi bitirmiş oluyoruz.